Güzel bir gündü.
Evet.
Güzel bir günün sonuna geldik.
Ama şimdi gidiyoruz, aile vlog çekiyoruz şu an.
Görüşürüz.
He, bölümü parça parça paylaş.
Evet, evet. Evet arkadaşlar, biz yola çıkıyoruz. Nereye gidiyoruz anne?
Çocuklarımı götürme, torunlarım.
Oo, torunlara çocuklara gitmek istiyor arkadaşlar annem.
Ben şunu
Trenle bir yolculuğumuz başlasın. Bir vlogumuz. Değişik bir yerlere gidiyoruz arkadaşlar. Karanlıklar içinde, karanlıklar diyarında.
Şimdi alamam.
Simay, gidiyoruz.
Şu an var.
Kıvanç, nereye gidiyoruz oğlum?
Vallahi.
He? Karanlıkta nereye gidiyoruz?
anahtar nerede?
Arkadaşlar şimdi cıldır cıldır gidiyoruz. Gelirken de hüzünlü hüzünlü geleceğiz.
Ay Hakan'cığım çok görüyorsun çocukları.
Değil mi? Tüh. Çok yoruldu çocuklar. Kıvanç.
Dur lan.
Bay bay yap oğlum.
Şunu koyacağız ha.
Gidiyor. Artık ödemez sana.
Örteyim.
Gazları.
Vereceğim. Aa, kalkı bitirdim şu an.
Yo. Ga oğlum.
Bu benim bu. Allah'ım bile istesem.
Şşş.
Sevda. Ben alırım kızım, ben alırım.
Vah vah.
Neyle çık kızım?
İnat etti. Ne yapayım ben?
Ay bir
Ay. Şimdi tren gelmiyor mu? Dudu ötüyorsa. Abu tren düşmüyoruz bir de.
Ağır.
Yatarım oğlum.
Koşu koşu trene gidiyoruz.
Yok be, daha kırmızı yanıyor.
Hani püresi ağır poşet taşıyorlar şöyle.
Kırmızı oynayamayacak ki. O yan takımı o yan çıktı tren.
Hadi gel oğlum, gidiyoruz.
Anne selam yok takipçilerimize.
Selamünaleyküm. Torunlarım geldi. Şu an eve kadar götürüyorum trenle.
Ha. Ay İsmail.
Evet. Kapatalım.
Yolculuk vakti. Hüzünlü müsün İsmail?
Ne?
Hüzünlendik. Ağlaya ağlaya gidiyoruz bugün. Ağla bakayım.
Beni kolay kolay ağlatamazsın.
Ağlarsın sen.
Ağlama.
Ağlarsın.
Okulda canımı yaksın ağlama.
Aferin sana be. Canı açık değil bizim kızımız. Değil mi İsmail?
Evet.
<laughs> Kıvanç.
Kedileri kovuyor.
Gel. Kıvanç.
Hadi.
Gel.
Soğuk soğuk.
Soğuk mu?
Gel gel gel.
Hmm.
Gel Sevda.
Hadi yavrum. Gidiyoruz arkadaşlar.
Trenin şeyini de çekersin değil mi Hakan dayı?
Tabi tabi.
Ay ha oradan.
Bazen fark etmiyorum sanma.
Evet.
Bir bölümden alıp da diğer bölüme katıyorsun.
Katar mıyım kız?
Katıyorsun.
Nereye katıyorum? Ne yapıyorum? Ne yapıyor?
Ay fışkın kalmış.
Aa.
Ne yapıyorsun biliyor musun?
Ne yapıyorum?
Şimdi bu videonun içine tam video almamış diye başka bir videodan alıp da bu videonun içine atıyorsun.
Ha. Öyle yapamayayım be. Aa yeşil yanıyor bak. Şimdi gece tren. Ay.
Kenara geçsin.
Gidiyoruz. Gidiyoruz artık elveda.
Ağzımızı bağlayalım mı o zaman?
Elveda.
Gidiyorum buralardan artık elveda.
Hadi gel şuna bağlayalım gel.
Nereye gidiyorsun?
İstediğim yere.
Gene mi?
Gidiyorum artık. Elveda. Bave ben hayat vereyim.
Ay hızlı gidiyor araba.
Anne buralardan gidiyoruz artık.
Gidiyoruz. Torunları götür.
Oğlum.
Karanlıkta kaçıyoruz artık.
Şöyle burnumuzu niçin böyle çekiyorsun
Kaçıyoruz mu Simay?
Evet.
bunu?
Ha çekme çekme. Gözleri bozuldu.
Orada bir köy var uzakta. O köy bizim evimizdir.
Ha?
Anne balkonu örünce güzel oldu baksana kız.
Gözüne çıkmadı.
Evet.
Maşallah çok güzel bir şiir uydurdun Hakan dayıcığım.
Bunu daha güzel. Ha ne güzel oldu.
Allah
Gitmesek de kalmasak da o köy bizim köyümüzdür.
Doğru.
O ne bu?
Çok güzel.
He? Ah yavrum. Arkadaşlar karanlıkta gitmesi de bir acayip değil mi ya? Karanlıkları buluyor insan.
Şeyde.
Garip garip gidiyoruz. Ah, Allah garip yapmasın be. Bugün de hep hatıra kalacak bizlere. Yarın bir gün hep hatıra kalacak hepimize.
Hiç duymadı.
Ya.
Herhalde bir yerde de biri
Bak. Anne gördüm lambalar yeni bizim. Güneş paneline.
Aa, yanıyor bak bu çok canlı yanıyor.
Değil mi?
Yeşil yanıyor gel. Kırmızı. O yeşil. O kırmızı. Elini cebi soğuk almış mı?
Kırmızı. Ha, elini cebine koy.
Koysak üşüme.
Bundan bahsediyorum İsmail size. Gördün mü kızım?
Neden?
Akşam dönüşüm soğuk olacak derken.
Ya hani bilmiyorum ki Seda.
Hadi bakalım.
Ben hırkamla gelecektim.
Ya.
Hiç çekince.
Evet arkadaşlar. Biz trenle yolculuğumuz başlasın. Maskesi almadınız mı kız? Ay maske de koy. Maskesi olmaz. Var mı çantayda? Maskelerimizi takalım. Aman aman salmayalım kendimizi yoksa acı. Anne kabadalım bak hakikaten çok faydası var. Dikkat edelim. Değil mi arkadaşlar? Toplu taşımada bak takıyorlar uşaklar. Anne ne yapıyorsunuz?
Torunlara götürüyorum.
Ay torunu.
Trenden gideceğim geri trene geri döneceğim hocam.
Ay akşam akşam ay, gezecek misin ha?
Abla kalktı.
Yaz günü olsa 8 saat gündüz oluyor.
He.
Tren gelecek değil mi oğlum? Ha, Hakan oturuyor Hakan bak oturuyorlar.
Tren gelecek arkadaşlar. Garip. Oturuyorlar baksanıza.
Yavrum yoruldu.
He?
Oturuyor.
Oturuyor mu oğlum?
Üşüdüler.
Bir şey değil mi şu an?
Bak. Hiç tren gelecek oğlum hemen bineceğiz.
Çok acıyor ya.
Hemen bineceğiz arkadaşlar.
Bak bu yandan gelecek bu yandan.
Bakın.
Bu yandan gelecek baba selamlar gelecek.
Ay geceymiş mi?
Görün.
Ay bakın.
Gel buraya.
Maske. Al.
Annem her gün çay yapar.
Ay.
Annem her gün çay yapıyor.
Anne çay mı Simay?
Gidince çarpıyı.
He?
Anne çay mı yapıyor?
O kim ya? Bu. Büyük baba, büyük baba.
Ay. Simay.
Efendim.
Tren binmek için heyecanlı mısın?
Samet gelmiş mi?
Neden heyecanlıyım ki?
Uçağa binesin var mı?
Hayır.
Binmek istiyor musun uçağa?
Korkuyorum. Binmek istiyorum ama korkuyorum da.
Ben seni bindireyim. Bindirek. O, Kıvanç.
Hakan dayı uçakta servis gibi değil ki. Bindim mi tamamen korktum inmek istiyorum dedim indirmiyor ki.
Kıvanç. Ama Kıvanç anne biz uçağa giderken nasıl baktı değil mi ana? Ay tren geliyor. Geldi oğlum.
Hakan dayı.
Geldi bak.
Elim tutacağım İsmail. Kıvanç.
Hakan dayı. Alta bir yazı yazıyorsun ya.
Evet.
Yazının yanına soğuk ifadesi koy.
Soğuk mu? Üşüyoruz mu? Üşüdün mü kızım?
Evet.
Palto ikinci gün örteyim sen.
Hayır
Ay yavrum benim.
Ege maskeni kapat alalım yani.
Maske var mı benim cebimde? Neden takmıyorsun?
Anne yo, aa, tren geliyor bak.
Bak gel. Şöyle.
Araba mı yansıdı, tren mi yansıdı? Aa, tren gel tren. Yansıma oluyor yaran treni.
Arabalar.
Araba araba şimdi geldi.
Araba mı?
Tren şimdi geldi.
Ha ha.
Tren ne taraftan geliyor?
Gel. Ege gel.
Ben ondan kızım.
Gel oğlum.
He?
Ay insan garip oluyor tren gece giderken gana.
Evet ya.
Şey tek başına binecek gibi değil ama.
Değil mi?
Ben tek başıma gideceğim bilseydim şuraya gidip gelmezdim ki bu saat.
Uşağı mı takacak sen lan?
İste.
Ben böyle gideceğiz diyorum. Böyle bak.
İnsan gana tek başına gitse gelme.
İnşallah dörtlü koltuk vardır da dörtlü koltuklara otur.
Ha. Ha ha. Tamam.
Az arkadan oturum, tren çok büyüktür.
Değil mi?
Geldi geldi.
Anne bunu buradan mı bırakacağız? Amziyi alın omuz.
Ha, bağ ve şey üstüme.
Şu bak ona.
Uşağı tutamazsın.
Heh, sen o gel ona
Ha.
Ege tut elimi oğlum.
kızım.
Ha. Uşağı tutuyor bakayım.
Tut elimi oğlum.
Oradan binelim ucunu tren ki.
Zaten bayağı geç havası.
Ha, o da arkadan da şey yaparız belki. Şimdi gidelim mi?
Sen değil mi?
Koca tren sesi. İniş tarafı önde olacak ya, tarafı olacak ya. Evet arkadaşlar biz gidiyoruz. Trene gidiyoruz ana.
Gidiyor baksana verin şeye güçlü kadar.
Ay gidiyor baksa ya.
Tren geldi mi oğlum?
Heyecanlanıyor bak. Selda.
Anne benim yüzlüğüm nerede?
Çantayı koydum.
Bir de oraya şöyle bayağı.
Şey, al.
Selda ay Simay anneyin atışı kızım. Tren gidiyor kızım. Anne, bu destek olsun.
O ne lan? Cami mi?
Dikkat ediyor oğlum, çıkmıyor oğlum önüne.
Düşeceğim şöyle ya. Çok uykum geldi.
Uykun geldi.
Bir anda uykum geldi.
Tamam.
Bak.
Geldi mi?
Hey.
Maskenin altından bile.
Ha, maske taktık.
Oha!
Anam istemese de taktık maskeleri.
Baksana şeyde.
Baksana anne.
Evet. Eksik biraz.
Biraz şeysi kırılıyor ama.
Tren ötüyor kız. Tren durmayacak mı sen burada?
Hakan dayı bak.
Gitmişsin düşerse otur eğilme.
Maskemiz.
Geldi mi oğlum?
Sen de yap. Oo, sigara gibi çıktı senden.
Geldi.
Ay. Tren geldi. Simay doğru kızım. Ay kendine geç.
Orhan buraya yavaş geliyor bak.
Ha yavaş geliyor.
Ne geldi buz konuşamıyor.
He?
Ben
Kızım. Tren geldi bak.
geldi gördün mü?
Nerede mi?
Geldi. Bak.
Ay tren geldi. Dev gibi tren geldi. Uç tren geldi kız.
De.
Büyüğü geldi büyüğü.
Büyük.
Aha gemi gibi tren geldi. Gemi gibi.
Bomboş.
Şuradan binelim bak.
Bomba kanka.
Şuraya şuraya. Dikkat edin. Diğer taraftan binin önce.
Ay sen
Simay önden bin kızım.
Tut sen beni.
Gel o yandan gel bin. Gel gel. Çık önden. Çık çık. Hadi bakalım. Bu tarafa gidelim gel. Selda.
Nasıl ya bu nasıl ya?
Gelin.
Hadi bakalım. Hadi gidelim gel.
Koş koş koş.
Hadi.
İç.
Hadi gidiyoruz gel.
Bomboş şu tarafa geçelim. Buraya geçelim mi?
Hayır kızım geç bak orası boş.
Bak masa tarafa gidelim gel.
Nasıl ya?
Hı hı.
Bir adamlar var.
Hadi gel gidelim. Şu tarafa bak.
Aa orada gel.
Gidelim gel.
Buraya geç oğlum.
Evet arkadaşlar bizim evde gözüküyor buradan.
Şöyle gösterelim. Allah'a emanet ev bizim. İnsana gurur veriyor. Yakın olduğu zaman her şey evi, her şey yakın olunca. Heh. Oturdular mı?
Hakan karşı otursun.
Heh, heh. Oturdular bizimkiler.
Ha?
Oturdunuz mu?
Ege maskeni indir oğlum. Maskeni indir. İndir oğlum. Heh, aferin.
İndi mi? Tak sen tak tak. He?
İndirsin oradan. Nefes al.
İlk defa gidiyoruz tren
İlk defa oğlum mu? Gittik daha önce ya.
Defa değil. Daha önce geçen sene geldim. Ege ağladığında zırladı.
Kim olur? Gidiyoruz değil mi?
Ben hatırlamıyorum.
Nereye gidiyoruz? Babaya.
Ben ilk defa
Maske alacak mı? Maske alacak mı?
buralar açacak. Gelin.
Daha sıcak burası.
Kıvanç'a bak. Kıvanç nasıl?
İyi de.
<laughs>
İsmail oğlum çantayı çıkart kızım ya.
Arkadaşlar gözüken taraf liman.
Yok şöyle.
Filyos limanında lambalar yanıyor. Gemiler var. Bakın lambaları olduğu yer hep liman, gördüğünüz gibi.
Rüya rüyamda da tren bakmışsın.
Şantiyeler var burada.
Anne.
Dün akşam ben seni gördüm.
Burası Filyos limanı oluyor.
Rüya gördüm. Rüyamda da trende bakmışsın.
Bu yanda gemi de var herhalde. Alim gemide şeyler boruları boşaltıyorlar herhalde.
Çıkış yeri yok.
Tabelaları
Evet, alim gemiden boruları bunu göremiyoruz ki biz.
Ben koydum.
Ve burası Mersin limanı gibi büyük bir liman olacak.
Bak sefer çıkıyorsun.
Burası Sefercik. Filyos'a doğru gidiyoruz.
Işıklandı.
Anneciğim, silahlarına bir 36. koyuyorsun.
Gidiyoruz buralardan artık. <laughs>
Bir sürü var.
Şurada yazıyor bak bak.
Filyos gözüken taraf liman.
Dışarı çıktın eve girdin mi yoruluyor
Burası Sefercik, Tuğla, Ateş Tuğla.
Yoruldun mu sen? Elini oynarsan oynarsın eve çıkarsın yukarıda.
Ne zaman?
Ya eline batar. Eline bakıyordun değil mi?
Bak buradalar. Gördün mü bak. Simay uyuyor.
Ağzına
Anne Simay uyuyor mu?
Su varmış.
Ay.
La.
Kıvanç. Bay bay yapıyor musun? Bay bay.
Bay bay hadi. Az geriye yat oğlum otur be.
Düşeceğim oradan. He?
Ha, geriye yat oğlum, çık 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 çık.
Simay uyuyacak.
Çık yukarı.
Ah yavrum.
Öyle mi oturacaksın?
Kendime arkamdaydı.
Filyos'a gidelim. Burası da arkadaşlar.
Biliyorsun.
Filyos.
Ha?
Filyos'tan selamlar. Karanlıkta geçiyoruz ama. Filyos'a geldik. Burası Filyos.
Filyos. İndik. Tren gidiyor. Tren gidiyor. Ha, yakaladık. Hadi Selda'cığım kendinize iyi bakın.
Hayır hayır, gel arabada bekleyelim.
Yok be. Siz gidin gidin.
Hayır hayır, arabaya anne.
Biz dışarısı iyi Selda, dışarısı iyi.
Ya da bak sen eve git.
Arabada gerekiyorsa siz gidin Selda.
Eve gidin sen. Uyku Al çantaları.
Hadi siz gidin, siz gidin. Uf.
Hemen uyuma.
Dışarıdan indik. Arkadaşlar burası Göbü köyü.
Arabaya geçelim anne, 12 lira.
Yok yok Selda. Araba da aynı. Sıkışık durma gerek yok. Bes gidin siz.
Ya bu değil ya çünkü yukarıda.
Ben ne yapayım kızım? He?
Olsun olsun. Evet arkadaşlar.
Anne.
Nasıl düşmüş de kırmış ya.
Yolculuğumuz bu kadar.
Ne topla kardeşim?
Evet. Arkadaşlar. İşte böyle.
Yok. Bu beni gördün mü? Uyku var değil mi?
Baba o 4 tane yumurtayı aldın mı?
Evet arkadaşlar Göbü köyü burası. Gördüğünüz gibi geçen de gelmiştik ki karanlıkta böyle gittik babamla. Size göstereyim, lafaya göstereyim. Bakın şöyle. Yukarıdan kaya düşmüş arkadaş, gördünüz mü? Yumurta gibi kaya düşmüş buraya. Hakikaten nereye düşmüş baksana arkadaş taş. Taşa baksana kağıt gibi. Baksana arkadaşlar. Taşlar nasıl soyulmuş. Bak göbü köyü yazıyor. Yukarıdan taşlar oyulmuşlar. Evet. Hadi bakalım. Yukarıdan yol gidiyor bakın. Öyle. Kıvanç indik mi? He? Oraya gideceğim mi? O trenin önüne.
Hadi bir. Hadi bir.
Uyanık şey.
Ha?
Simay? Ne yaptı?
Gel gel.
Ha, yakaladım. Uyuyayım mı aba? Aba?
Şöyle gideceğim kendimde.
Uyuyayım mı? Takipçimize ne diyorsun son kez?
Görüşürüz.
Gidiyoruz mu?
Herkese selamlar.
Biz sizi geçmeye geldik değil mi?
Evet.
Şimdi trene mi gideceğiz değil mi biz tekrardan?
Evet. Burada bekliyoruz şimdi.
Evet.
Ben şimdi şurada geçmezsem uyuyabilirim.
Anne ne diyorsun? Torunlar geçirdik mi?
Göttü. Benden bu kadar.
Şimdi trenden yolculuk yapıyoruz değil mi tekrardan?
Evet. Bu ne kızım?
Tekrar dönüş var arkadaşlar.
Maske al.
Seracığım ne diyorsun bugüne?
De benden öyle maskeler gel.
Gezdi mi?
Gezdi.
Para para.
Ay karardı kız bunun içi ya.
Kararmadı.
Hepsi ortada.
İyi.
Açtım.
Ha.
Nasıl düştüm ay olsun.
Sen kapat kendinkine.
İyi hadi bakayım.
Abi dur lan.
Hadi bakalım arkadaşlar biz gideceğiz zaten.
Evet.
Trene giderken de şey yaparız.
Ne bak, ne bak, kadar yersin kızım.
Bizim torunlara veda ediyoruz.
Bu ne yapın Ondan bir
Doyulmuyor bunlara. Değil mi cici kız?
Anne ben nasıl alacak? Ne var?
Hadi bakalım.
Göy var.
Kıvanç'cığım bay bay bakalım.
Bay bay yap oğlum.
Anne bu ışığı var.
Işık var değil mi?
Uykusu var, uykusu var.
He?
Zaten uyudun, trende zor çarptın.
Çok susadım ben.
Kapatma oğlum kapatma.
Su mu?
Hadi bakalım biz. Aa su yok mu üzerimizde? Geç.
Şurada olursa kesin.
Bak o yanda.
Ben bir susadım vallahi.
Anne olsun bekliyorsun.
Ay anam susamış. Alırız onu giderken.
Anneanne nerede susamış?
Hadi bakalım.
Anne.
Kahvede
Hadi gidiyoruz arkadaşlar. Vedalaşmak kolay değil.
Hadi.
Hadi bay bay Kıvanç.
Hadi bak.
Hadi Hakan, iyi
Hadi iyi
Işığı beğenme
akşamlar.
akşamlar.
yapalım Hakan.
Sağ ol.
Simacığım iyi akşamlar.
Bay bay.
Bay bay. Hadi bakalım biz Gobi'den gidiyoruz arkadaşlar.
Hadi öptüm oğlum.
Hadi bay bay gidiyoruz biz hadi.
Gel madem.
Hadi.
Hadi. Simay hadi kızım.
Hadi görüşürüz bakalım güle güle.
Tamam hadi iyi akşamlar.
Okan ne var ne yok.
Bay bay.
<laughs> Evde Gobi'nin uşaklarından. Hadi Samet görüşürüz. Hadi siz de bakayım. Ana tren gelse kalırız vallahi. <laughs> Hadi bakalım. Bizi geçirdiler uçakla. Biraz arabada durduk. Çünkü başka tren yok. Geç tren. Yarın da hem iş hem nikle var. Hem kalmayı biliyorsun sen ama. Bak gayalar içine ağaça çıkmışlar. Allah. Ne kadar değişik değil mi?
İyi akşamlar oğlum. Hadi bay bay.
Evet gidiyorlar. Hadi bay bay.
Hakan hadi bay bay yap.
Bay bay.
Hadi iyi akşamlar Hakan.
İyi akşamlar sana. Evet onlar da gidiyorlar. Ara tren farkı fazla olmadığı için gidemiyoruz Sella'ya. Normalde giderdik de gidemiyoruz. Hadi bakalım Şafak Hanım uşaklar gittiler.
Gittiler be soğuk aldı sinirler.
Vallahi.
Uyuyor şu ayakta uyuyor.
Uyuyor değil mi?
Ha.
Gidelim bakayım. Gidelim dağlara baksana, ağaçlara baksana ne kadar geri gelmiş değil mi? Burada viraj var. Yazgını geliyor yani aşağı denize gideriz değil mi? Allah.
İnşallah.
Bayağı göbü koyu soğuk ana. Değil mi? Vallahi soğuk. Evet arkadaşlar bizim de kısa bir tur. Ihlamur ağacı burada. Kocaman ıhlamur ağacı burada arkadaşlar. Biz tren bekleyelim arkadaşlar. Ana ne diyorsun? Görüş ve düşünceleri nedir?
Ne diyeyim? Göktüm torunlarım o sabahtan beri.
Getirdin mi torunlarını? Bak gene tünele gireceğiz anne.
Ha, ekmek yok. İş, bu ne ya?
Bak tek ev lamba yanıyor gene orada evde. Tek ev.
Ha. O.
Tek ev. O bayağı soğuk ana. Hava bayağı esiyor.
Neyse götür bir şey yok ya.
Paltom şapkası var ya. Paltom şapkası duruyor benim. Buranın denizi değil mi? Hani biz Rahim yenge falan gittik.
Hmm.
Vay. Buranın aşağıya indik değil mi Rahim yenge? Yaza inşallah gene gideriz değil mi?
İnşallah.
Hadi bakalım. Deniz karşı tarafta. Deniz karşı tarafta.
Ama onlardan dışarıda mı ha?
Ha.
Ne yüksek değil mi?
Böyle arkadaşlar sizlere gösteririz inşallah. Akşam karanlık ama olsun. Böyle. Geldi. Ana uzun tren geldi kız. Bak tren geldi. Evet. Kenara geç ana başı dönüyor düşersin.
Ah, Karabük gidiyor bu tren. Karabük tren diyordur o.
Nereden bakalım anlamış herhalde.
Evet, tren bakmışız kız yana. Gel binelim şuradan anne. Aktan geçiyoruz şuraya gel. Hadi açık kapıları bak. Açıl susaması açıl. Köpek bahset treni peşinde ya. <laughs> Arkaya gidelim anne. Şey oturalım mı? Ay trene bindik. Tren gel galiba. Hadi anne gidiyoruz değil mi?
Gidiyor ay üşüdüm Evet.
Üşüdü değil mi? <laughs> Hadi bakayım. Anam üşüdü.
Kamera yanmıyor ama.
Ya niye be? Sen dışarıdan geldi ya soğuk. Hadi biz gidelim arkadaşlar. Haydi bakalım. Geldik arkadaşlar. Bakın biz buradayız. Merhaba. Şimdi gidiyoruz. Tamam anne. Geldi mi?
Geldim ben yorgunum vallahi.
Şurası da havalanı.
Süt kartım ne ya?
Aa, havalanı.
Sen biliyor musun?
Burası da havalanı. Yo. Ha, oo, zıplayan ha. Ne gel.
Sen yap.
Bilmiyorum ki ben.
Süt kartı.
Evi bir yersinde mi koydu?
Yazamazlar burayı.
Eyvah, saati kaybetti en son. İçeride de bir yer olması lazım. Hah, geldiğine bak. Oo.
Nereden diyoruz biz lan?
Burada ineceğiz.
Ne güzel bakıyorum ya.
Bıraktığımız yerde geldik. Evimiz yerine ne kadar Avrupa gibi. <laughs> Avrupa'da bile yok. Ev yönünde. İn. 2 dakika sonra ev. Hadi bakalım ana. Açılıyor bak. Sağ olsun. Ah. Götürdü bizi tren. Ne kadar kolaylık. <laughs> Kolaylık, kolaylık, kolaylık. Şimdi gidiyoruz. Tren gidiyor anne.
Sen.
Gitsin mi? Tren gider. Tren gider. Gülü gülü. Karabük'e gidiyormuşum bu tren. Maşallah. 9'da tren varmışım Karabük'e. 10'da 11, 12. Ama ne uzak. Evet arkadaşlar. Bakınız. Karanlıkta gittik, karanlıkta geldik. Uşaklarla gittik, garip geldik. Garip gittik, garip geldik. Yok, neşeli gittik, garip geldik. Giderken garip gider miyiz canım? Çocuklarla gittik. Değil mi ana? Garip geldik, garip geldik. Çocuklar yok. 2 saat sürür mü zaten? 2 saat oldu değil mi? <laughs> Vallahi. Anam önde, ben arkada. Gidiyoruz arkadaşlar. Anne ne diyorsun? Kısa bir yolculuk oldu ama. Uykum geldi.
Yoruldum ben uykum beni.
<laughs> Evet. Orada bir ışık var. O ışık bizim ışık mı? Hadi bakalım. Gidelim. Karlar altında kaldık. Yine gidiyoruz.
Boğaz var altında.
Ayaz değil mi? Oo. Bayağı bir havalar şey. Hadi bakalım anacığım gitsin. Size de iyi akşamlar diyelim sizlere de.